2002'lerde Türkiye'de AK Parti'nin iktidara gelişiyle de başlatabiliriz. 2002'de Türkiye'de kitleler bir özne olarak sahneye çıkmak iradesini ortaya koyup AK Parti'yi iktidara getirdiler. Ama bunun bölgede çok da fazla bir karşılığı yoktu ilk başlangıçta. Ama ne zaman ki 1 Mart tezkeresinde Türkiye işte Batı güçlerini kendi ülkesinde barındırarak oradan Irak'a geçmelerini sağlamayı hayır deyince, yani bölge siyaseti, bölge ülkeleriyle birlikte olma, Batı ile birlikte olmak yerine bölge ülkeleriyle birlikte olmayı tercih edince bölgenin ilgisini çekmeye başladı ve Türkiye'de olup biten bölgeyi de etkilemeye başladı. Özellikle kitleler nezdinde. Zaten yönetimden, olup bitenden çok memnun olmayan geniş bir kesim kitle var ve bir arayış içerisindeydi bunlar. Türkiye'nin bir itirazı Batı'ya çok da yüksek sesli olmasa da bir karşı koyuşu, alternatif bir şey oluşturmaya çaba göstermesi sanıyorum Arap ülkelerinde bir kıpırdanmayı da Türkiye'yi örnek alma ve Türkiye'nin peşinden gitme gibi bir duyguyu da beraberinde getirdi tahmin ediyorum. Arkasından Tunus'ta ve şeyde başlayınca bahar, yani Arap insanı da biz de özne olarak siyasette varız, tarih sahnesine çıkmak istiyoruz, kendimiz de bir şey söylemek istiyoruz, kendi adımıza hareket etmek istiyoruz duygusunu ön plana getiren bir çıkış gerçekleştirdi. Ama Türkiye'den dışında oralarda hazır bir yönetimi devralmaya organizasyon yoktu, yapı yoktu, irade yoktu. Sadece bir Tunus'ta bir miktar vardı. Tunus'ta işte Fransa'ya yakın olmasının getirdiği ya da muhalif olan unsurların bir arada bulunmasının getirdiği bir alışkanlıkla bir itiraz sesini örgütleyebildiler ve bir irade oluşturabildiler. Mısır işte Müslüman kardeşlerin beraberliğinde bir şey yaptı ama arkasını getiremedi, bunu genişletemedi. Diğer yerlerde muhalefetin bir arada bulunma, birlikte iş yapma alışkanlığı, tecrübesi, birikimi hiç olmadığı için, evet aynı şeyi düşünseler bile, aynı noktaya itiraz etseler bile birlikte bir iş nasıl yapılırı hiç denemedikleri için, böyle bir imkanlar olmadığı için özne olup sahaya çıkma, sahneye çıkma imkanları olmadı ve sanıyorum kaybettiler. Bugün de baktığımızda da orada evet Devralmaya hazır bir iradenin olmayışı en büyük problem. Lübnan'da bugün gördüğümüzde o, Irak'ta gördüğümüzde o itiraz var. Haklı şeylere itiraz var. Hemen her kesim bir araya gelebiliyor. Farklı görüş, düşünce, mezhep, inançtaki insanlar ama onların itirazlarını bir yönetme becerisine dönüştürebilecek, yani bir iktidar modeline dönüştürebilecek bir liderlik ya da örgütlenme anlayışı henüz çıkmıyor. Demek ki bunun için vakit biraz daha erken. Bir de onun dışında şöyle bir şey de oldu. Türkiye bu süreçte kendi bölgesinde oynayan, burada bir şeyler yapmaya, buradakilerle birlikte hareket etmeye çalışırken son dönemde bu hassasiyetinden vazgeçip dışarısıyla, yeniden batıyla, uzak diyarlarla birlikte bu bölgede iş yapma, bu bölgede yaşayan insanlara rağmen bir iş yapma alışkanlığına girince bu sanıyorum bir kırılma yaşadı. Yani ikili bir liderlik olmayışı, iki Türkiye'nin burada yapabileceği bir liderlik, bir önderlik var iken hem fikri hem davranışsal olarak Türkiye'de birdenbire ya da işte belli bir süreç içerisinde ilgisini bölge ülkelerinden, bölge insanından, bölgeyle birlikte iş yapmaktan çekip yeniden Batı'yla ya da Rusya'yla iş yapma arayışına, buradakilerini yok sayma gibi bir anlayışı yayarak, göstererek böyle bir yol izlemesi sanıyorum böyle bir tıkanma noktasına getirdiği işi.
Teşekkür ederiz.
Odakları var. Ama bütün dünyayı ben şöyle düzenleyeceğim, böyle yapacağım diyebilecek bir muktedir ya da muktedir odakları yok. O devir geçti. Ne Amerika'sı, ne NATO'su, ne İngiltere'si, ne de ezoterik örgütler diye adlandırabileceğimiz yapılar. Kitlelerin harekete geçtiği bir dönemdeyiz. Ve dünyanın yeni bir kırılma yaşadığı bir dönemdeyiz. Tıpkı 1700'lerdeki endüstri devriminin yaşandığı gibi yeni bir döneme doğru dünya gidiyor. Kapitalizm bitti. Yeni bir teknolojinin getirdiği yeni bir üretim biçimi, yeni bir tüketim biçimi, yeni bir örgütlenme, yeni bir toplum, hatta yeni bir devletler biçiminin ortaya çıkacağı bir yapı.
Özür dilerim. Mesela yeni bir kavram var. Prekarya diye. Önümüzdeki dönemi tamamen şekillendirecek yeni bir sınıf.
Tabii. Yani bizim bildiğimiz klasik manada işçi sınıfı diye bir şey kalmadı. Yok. Onun yerine başka bir şey var. Dolayısıyla böyle bir dönemde birilerinin dünyanın her yerine şekil verebilme imkan ve ihtimali yok. Koskoca NATO geçtiğimiz yıllarda kır bekçisiydi Ege'de. Göçmenler Avrupa'ya gitmesin diye gemileriyle dolaşıyor, göçmen topluyordu. Yani NATO'nun gücü bu ise, göçmen toplamaksa zaten demek ki bir anlamı kalmamıştır. Sadece varlığını sürdürüyor.
İşte Hafter diyoruz, Almanya'da toplandılar herkes, karar aldılar. O kararların hiçbirisi uygulanmıyor. Demek ki bir güç yok. Kararı uygulayabilecek bir irade yok. Dolayısıyla dışarıdaki güçleri olup bitenleri çok fazla abartmanın da bir anlamı yok. Ne yapacaksak insanlar kendileri yapacak, ülkeler kendileri yapacak. Kendi gücüne güvenerek yapabilirlerse yapacaklar. Hala toplumlar dinamik. Lübnan dinamik, Irak dinamik, Sudan dinamik, Tunus dinamik. İnsanlar sokakta. Afganistan öyle, İran öyle. Yani teslim olmadı kitleler. Özellikle 35 yaş altı 3'te 2 nüfusa sahip Lübnan'da, Irak gibi ülkelerde. Yani genç bir nüfus var ve bunlar eski olan ne varsa hepsini reddediyorlar. Mevcut iktidardakilerini reddediyorlar ve yeni onun alternatifi gibi gözükenleri de reddediyorlar. Üçüncü bir şey arıyor. Ne olduğunu kendisi de tarif etmese ama mevcut bundan olmayacak diyor. Başka bir şey istiyorum diyor. Kendisi de ortaya koyamıyor. Ayrı bir şey. Böyle bir dönemde Türkiye'ye bu bölgede kritik bir rol düşüyor, kritik bir önem düşüyor. Türkiye kendisine önce çeki düzen vermelidir. Yani işte İsrail'i çok büyütüyoruz. İsrail bir yılda 3 seçim yaptı, işin içinden çıkamadı. Likud'un demek ki sonu geldi. Likudizm bitiyor. Bambaşka bir yere gidecek. Yani o kadar abartıp her şeyi yapıyor demenin de çok bir şeysi yok. Türkiye kendisini derler toparlarsa, kendi vatandaşının rızasını alırsa, yeniden ararsa bu işin içerisinden çıkabilir. Rıza aramaktan vazgeçti Türkiye'deki yönetim. Kimsenin rızasını aramıyor. Daha önceki yönetimler gibi buyuruyor. Böyle yapacağız diyor. Benim rızamı aramıyor. Senin rızanı aramıyor. Rusya'dan dayak yiyor, Arap'ı öldürüyor. Rusya'yı döv. Onunla karşı ol. Niye biz Suriye'de bir Arap'la öldürmeye gidiyoruz? Her gün de bunu ilan ediyoruz. Biz itiraz etmedik mi Batı gelmesin buraya diye? Batı ülkeleri biz kendi işimizi kendimiz burada halledelim diye. Niye oradaki bir Müslümanı Türk uçağı gidiyor, bombalıyor ve bundan övünç çıkartıyoruz? Ve bunu da itiraz edecek ne işimiz var orada diyen birisini de kınıyoruz. Ben de diyorum ne işimiz var kardeşim Suriye'de bir Müslümanı öldürmeye Türkiye'nin ne işi var? Bunun için mi gideceğiz biz Suriye'ye? Bu muydu bizim derdimiz?
Ama o Müslüman Müslüman olarak kalmamış Sayın Kazdağlı.
Nasıl kalma bir şey? Rus mu kalmış? Rus'tan dayak yiyoruz, burada Müslüman diyor. Rus mu Müslüman kalmış?
Memlekete gitmiş, mankurt olmuş.
Rus mu Müslüman olmuş? Gelmiş oraya. Amerikalı mı gelmiş Müslüman olmuş? O bu coğrafyanın insanı. Müslüman olmasa da Hristiyan da olsa bu coğrafyada yaşıyor. Onu bizim öldürme hakkımız var mı? Hem de Rusya adına. Rusya gelip bizi öldürecek. Biz de gideceğiz onu öldüreceğiz.
Onu döveceğiz. Gücümüz ona yetiyor çünkü. Geleceğiz Türkiye'de sosyal medyayı yasaklayacağız. Gücümüz ona yetiyor. Onu döveceğiz. Burada Kürt'ü döveceğiz. Ya bu mu? Biz kardeş kavgası olmasın, bir araya gelelim diye mücadele etmedik mi? Bunun için biz bölüyorlar, sınırları böldüler, kavga ettirdiler, karşı karşıya getirdiler. Ülkemizde de işte 60'ta, 70'te, 80'de karşı karşıya getirdiler. İşte Kürt, Türk, sağ, sol dediler. Bunu aşmanın yolu lazım. Bunu aşmamız lazım. Bunu aşmak için de rıza arayacaksın. İnsanın rızasını arayacaksın. Sen Kürt, sen Kürt kal kardeşim. Sen sol musun, sol kal. Sen sağ mısın, sağ kal. Ama ne diyorsun? Bu işi nasıl çözeceğiz? Beraber şu işi bir halledelim. Bu rızayı aramıyor isek, medyada bunu tartışmıyor isek, bu işin içerisinden nasıl çıkacağız? Birileri karar verecek ve bir iş yapacak.